Ah ulan, çarkın kırılsın be felek!
Ulan bu bize yapılır mıydı be?
Allah kahretsin bu fakirliği be! Biz de zengin olsaydık.
Bir de köşkümüz olsaydı.
Ee, kesin be! Amma uzattınız ha! Peki sonra ne oldu?
Ne olacak be abla? Erhan abim onların hepsine haddini bildirdi.
Öyle sözler söyledi ki.
Bülbül gibi.
Peki misafirler ne yaptı?
Ne yapacaklar? Hepsinin dili tutuldu sanki.
Pısırık kedi gibiydiler abla.
Erhan! Merhaba. Seni çok aradım. Evini de bilmiyordum.
Bilmediğiniz iyi olmuş. Oranın havası pistir, dokunur size.
Hala dün geceyi unutmamışsın. Halbuki ben özür dilemeye gelmiştim. Bana bir fırsat daha vermeni istiyorum. Sana yardım edeceğim, seni yükselteceğim.
Daha sonra davetlilerinizin önünde çamura bulamak için mi?
Bana bu defa inan Erhan. Ne kaybedersin?
Doğru, ne kaybederim. Peki ne istiyorsun benden?
Arabaya atla. Seni yeni hayatına götüreceğim. Her şeyi kesip atmanı istiyorum. Beyefendi ünlü bir müzik hocasıdır. Efendim size sözünü ettiğim Erhan.
Merhaba.
Memnun oldum efendim.
Hiç ders aldınız mı oğlum?
Ee, şey... Hayır efendim.
Belkıs sizin sokak sokak dolaşarak destan sattığınızı söyledi.
Evet hocam.
Yazık etmişsiniz sesinize. Ama zararın neresinden dönülürse...
Kârdır derler değil mi hoca?
Evet, evet.
<laughs> Sayın hoca haftada dört gün ders verecek sana.
Seni bundan sonra göremeyeceğim.
Neden göremeyesin?
Artık şoförün, araban, uşakların var. Hep o zengin kadının yanında kalıyorsun. Nasıl görebilirim ki?
Seni bilmem ama ben seni göremeden yapamam.
Sen yükseldikçe birbirimizden kopuyormuşuz gibi geliyor bana.
Manalı konuşma İpek. Zaten kaderim kara saplı bir bıçak gibi yüreğime saplanmış. Bir de sen vurma.
Erhan'ım, ölünceye kadar ayrılmayacağız.
Alnımın teriyle bol para kazandığım gün sana karım diyeceğim. O güne kadar ölmeyeceğiz İpek.